Bilgide öncüyüz, ahlakta öncüyüz biz. Antalya, Anadolu, İmam Hatip genciyiz biz.
Merhaba, ben Antalya Anadolu İmam Hatip Lisesi Fen ve Sosyal Bilimler Proje Okulu Fizik Öğretmeni Gülsüm Urlu. Bu yıl elli birincisi düzenlenen TÜBİTAK yirmi iki sıfır dört Liseler Arası Araştırma Projeleri Yarışması'na fizik alanında katılarak Konya bölgesinden seçilen ilk sekiz fizik projesi arasına girmeyi başardık. Öğrencilerimiz üç gün boyunca sergiledikleri projelerini gelen ziyaretçilere tanıttılar. Yaşadıkları bu deneyim onlara öğrenim hayatı ve sonrası için artı değer kazandırdı. Hepinizin bu duyguları tatması dileğimle.
Bilgide öncüyüz, ahlakta öncüyüz biz. Antalya, Anadolu, İmam Hatip genciyiz biz.